Merhabalar, ben Kaan. En kolay spor hareketlerine hoş geldiniz. Bugün size kendi kurduğum ikinci düzenekten bahsedeceğim. Canım sıkılmasın diye film izlerken e, bu şekilde bir alet evinize alabilirsiniz. Bisiklet sürmek bacakları güçlendirir öncelikle ve ben ilk spora başladığım zaman bacaklarımı güçlendirmekle başladım. Ayakta ne kadar durabilirseniz o kadar çok hareket edebilirsiniz diye düşünüyorum. Bu benim düşüncemdir. Bu şekilde e, arka kamerayı aldım. Sistemi görebiliyorsunuz. Bu şekilde e, cihaz, dediğim gibi istediğiniz cihazı alabilirsiniz. Canınız sıkılmıyorsa ayakta olanlar daha sağlam oluyor. E, bu şekilde internet her şekilde e, canınızın sıkılmasını engelleyecek meşgalleri bulabilirsiniz. Aynı zamanda şimdi bugün yapacağımız spora geçeceğiz. Bu şekilde odama giriyorum ve spor için hazırladığım alana geldim. Bugün arkadaşlar en kolay spor hareketlerinde işten geldik, yorgunuz, ayağa bile kalkamıyoruz. Yere oturduk, şu şekilde hareketi yaptık. İleri geri biraz kendimizi hareketlendirmeye çalışıyoruz. Bu şekilde daha farklı şekilde de yapabilirsiniz. Önemli olan hareket etmeniz. Ben evet bugün spor yapacağım. Bugün spor yapmak istiyorum. Bugün bunu yapmak için biraz enerji oluşturmam lazım. Nasıl? Hareketle. Enerjiyi hareketle oluşturursunuz. Su içmek istemiyorsanız bile bir yudum su alın. Boğazınız kurumasın. Pozitif olmaya dikkat edin. Bu gibi süreçlerde yalnız kalmak tehlikelidir. Sevdiğiniz insanlarla iletişim halinde olmalısınız. Olmak istemeyen varsa da filmini açıp izleyebilir. Bu hareketleri yaparken e, yalnızlık hissetmemek bu işte önemlidir. Çünkü bir savaş veriyoruz açıkçası. Kilo verme savaşı ve benim hala devam etmekte. Bunu hayatıma uygulamaktayım. Hayatımıza uyguladığımız vakit daha iyi olacağımızı düşünüyorum. Arkadaşlar bugün yine enerji hareketimizi yapıyoruz. Evet. Hopluyoruz. Yapabildiğimiz kadar. İlk videoda detaylı bir şekilde gösterdim. Her şeyi yapabildiğimiz kadar tek set halinde yapıyoruz. Evet. Bunu bu şekilde yaptıktan sonrasında serbest bırakıyoruz. Kendimizi, tüm yerlerimizi, şu hareket bile başlı başına bir mucize. Boyun ağrılarına iyi gelen bir hareket. Bunu da yapabildiğimiz kadar yaptığımızda boyun hareketi, boyun ağrılarımız geçecektir. Çünkü buradaki kaslarımız, dokularımız her yer çalışmakta. Evet, sırasında kendimizi <laughs> dövmeye geldik. Daha doğrusu vücudumuzu daha fazla sıkılaştırmak için vuruyoruz. Belirli yerleri, bütün her yeri harekete geçiriyoruz. Ben buradayım, sen de burada ol diyoruz. Evet.
Bacağı da bu şekilde vurduk. Evet, yanlara vuruyoruz. Kollara vuruyoruz. Şimdi sol tarafı yaptık. Sıra sağ tarafta. Evet. Evet, vurabildiğimiz kadar vurabiliriz. Sadece canımızı yak. Günden geçtikçe zaten daha hızlı vurabilir hale geleceğiz. Bu da stamina dedikleri yurt dışında, yani e, dayanıklılığımızı arttırmaya yönelik bir hareket. Evet. Kollarımız ne kadar sağlam o kadar iyi. Ağrıtmadan, acıtmadan vuruyoruz. Evet. Acıya dayanıklı olmak da önemlidir bu hayatta. Her türlü acıya, mental ve aynı zamanda fiziksel. Bu hareketin şu yönlüsü de var. Evet. Şu şekilde omuzlara, bu alana, kemik yerlerine belirli darbeler oradaki her yeri yerine sokacaktır. Su ve organlarımız yardımlarıyla. Evet. Sonrasında evet, en çok enerji veren hareketlerden biri. Ne kadar hızlı yaparsak o kadar iyi. Yapabildiğimiz kadar yapıp bırakıyoruz. Evet. Aslında bunlar birer kardiyo hareketi ama basitleştirilmiş bir şekilde herhangi bir yerimizi ağrıtmadan tekrar esnedikten sonra bugünkü hareketimize geçiyoruz. Herkesin de bildiği gibi set set yapılan hareketler insanların canını sıkmakta. Herkes aynı seti yapamayabilir. Önemli olan ben şu an hareket ettim ve terledim. Evet, bir miktar enerjim oldu. Derin derin burundan nefesimi aldım. Ağızdan verdim ve yağlarımız da o şekilde küçücük bir miktarda olsa nefesle dışarı çıkmaktadır. Bu bilimsel bir şeydir. Evren Ağacı kanalına da teşekkürlerimi sunuyoruz. Kendisi çok güzel videolar çekiyor. Bizim bilgilenmemiz için Evrim Ağacı kanalı. Evet. Yeni bir hareketimiz şudur. Herhangi bir set yok. Bir, iki, sayıyoruz. Yapabildiğimiz kadar yapıyoruz. Doğru yapmak, yanlış yapmak, herhangi bir şey yok. Çünkü üstümüzde bir ağırlık yok. Kendi vücudumuz, kendi yapabildiğimiz daha rahat koşullarda dediğim gibi yapmanız daha iyi olur. Evet. Yanlamasına gösteriyorum. Evet. Dikine Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Yapabildiğimiz kadar yaptıktan sonra sporumuz burada bitmekte. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi sporlar dilerim. En kolay hareketler sporu size iyi sporlar diler. Hoşça kalın.